Hayatında yeterince sorun var, telefonunun da onlardan biri olmasına gerek yok. Bu yüzden bugün sana iPhone'unun denetim merkezine ekran kaydı başlatma düğmesini nasıl ekleyebileceğini bir dakikadan kısa sürede göstereceğim. Ama önce lütfen kanalımıza abone ol. Bildiğiniz gibi ekran kaydı oldukça sık kullanılan bir özellik. Bunun için yapmamız gereken şu: ekranın bu kısmını aşağı kaydırıyoruz ve denetim merkezi açılıyor. Gördüğünüz gibi ben burada ekran kaydı düğmesini zaten eklemişim. Eğer sizde yoksa hiç sorun değil. Şöyle yapıyoruz. Ekranda herhangi bir boş alana basılı tutuyoruz ve ardından kontrol ekle seçeneğine dokunuyoruz. Karşımıza bütün kontroller çıkacak ve gördüğünüz gibi burada ekran kaydı yazan bir seçenek var. Ona dokunuyoruz ve artık istediğimiz yere taşıyabilir veya yerleştirebiliriz. Benim zaten ekli olduğu için şimdi sileceğim. İşiniz bittiğinde ekranda boş bir alana dokunun, örneğin şuraya ve ayar kaydedilmiş olacak. İşte bu kadar. Başka herhangi bir problemin olursa yorumlarda belirtmekten çekinme. Görüşmek üzere, teşekkürler.